Diyorlar ki ey Rabbimiz biz gördük artık. Biz işittik artık. O semi'na ferci'na, bizi döndür dünyaya. Na'mel salihan, salih ameller işleyelim. İyi ameller işleyelim. Bugüne kadar hiç işlemedik. Hocalar geldi bize, İslam davetçileri geldi bize. Hadi namaza gidelim dediler, gitmedik. Bu sene Ramazan orucuna başla artık, bak yaşın kemale geldi. Ölüm bize çok yakın dediler, dinlemedik. Zenginsin, zekatını ver dediler, dinlemedik. Na'mel salihan yapmadık. Hiçbir salih amel işlemedik. Bizi tekrar dünyaya dönder. Ki salih amel işlemeye başlayalım. Şansını kaybettin. Bir ömrün var. Bir tane ömrün var. İki yok. Bir ömrün var. Ve sen bu ömrü iyi değerlendiremedin. Şansını kaybettin. Neden ahirette o arşın gölgesi altında gölgelenecek insanlardan olmak için bir gayret göstermiyorsun? Muhammed Aleyhisselam'ın benim en sevdiğim, en çok iştiyak, iştiyaka sevk eden hadislerinden bir tanesidir. Arşın gölgesi altında gölgelenecek yedi genç. Bunlardan olmak için niye bir gayretin yok? Niye bir isteğin yok? Basit bir belediye başkanlığı için trilyonlar harcayabiliyorsun. Belediye başkanı olabilmek için reklam vermek adına trilyonlar harcıyorsun. Belediye başkanı. Allah'ın dostu olabilmek için hiçbir gayretin yok. Ve bunun için para vermene de gerek yok. Biraz çaba, biraz gayret gerekiyor. Allah'ın dinini yayma isteği gerekiyor. Neden bunu yapmak için bir hamlen yok? Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Yedi kişi, yedi grup vardır ki Allah kendi arşının gölgesinden başka gölgenin olmadığı günde onları arşının gölgesi altında gölgelendirecektir. Kendi arşından başka hiç kimsenin gölgesi yok. Kimsenin parası, pulu, rütbesi orada işlemez. Yedi kişi var. Bunları Allah kendi arşının gölgesi altında gölgelendirecek. Bakın güneş bir mızrak boyu yaklaşmış. Herkes terinde boğuluyor. Herkes hesap vereceği zamanı bekliyor. Bitsin hesap zamanım gelsin, vereyim hesabı, kurtulayım şuradan diyor. Ve bazıları köşkler, e, tahtlar üzerinde oturmuş, arşın gölgesi altında cennet nimetleriyle nimetlendiriliyor. Yedi kişi. Muhammed Aleyhisselam sayıyor. Herkes kendini çek etsin. Bu maddelerden bir tanesi size uyuyor mu? Bunlar şunlardır. Adil imam, devlet reisi, devlet yetkilileri. Adil devlet yetkilileri, bunlar yedi gruptan bir tanesi. Hiçbir menfaat gözetmeksizin sadece Allah'ın rızası için kullara, tebaasına, halkına hizmet yapan devlet insanları. Allah bunların sayısını artırsın kardeşim.
İkincisi, Rabbine ibadet içinde yetişmiş olan genç. Gençliğini Allah'a vereceksin. İhtiyarlıkta zaten gidebilecek başka hiçbir yerin yok. Camiye gitmek zorunda kalıyorsun. Sen gençliğini Rabbine vereceksin. Gençliğini Rabbine verdiğin zaman arşın gölgesi altında gölgelenen insanlardan bir tanesi olabilirsin. Üçüncüsü, gönlü mescitlere bağlı olan kimse. Bizim de gönlümüz çok mescitlere bağlı. Fakat pandemi süresince mescitlere pek gidemiyoruz. Pazar sabahları hep farklı bir camiye giderdik. Pandemide hamdolsun camileri kapatmadılar. Ben yine her gün farklı bir camide kılıyorum öğle namazımı. Farklı mescitlere gidebiliyorum elhamdülillah. Gönlümüz mescitlere bağlı olacak. Biliyorsunuz İslamiyet'te cemaatle namazı kılmak, evde namazı kılmaktan yirmi yedi derece daha üstün sevap kazandırır. Daha üstün bir gelir kazandırır. Uyanık olmak lazım. Diğer madde, Allah için birbirlerini seven, buluşmaları da ayrılmaları da sadece buna dayalı olan iki kimse. Sadece Allah için birbirini seven bir arkadaşın var mı? Seni seven ama hiçbir menfaati yok, hiçbir ticari bağlılığı yok. Senden hiçbir geliri yok. Sadece seni Allah için seven bir dostun var mı dünyada? Kendine bir sor. Böyle bir dostun varsa ve sen de onu sadece Allah için seviyorsan menfaatsiz bir şekilde arşın gölgesi altında gölgelenecek olanlardan bir tanesi sensin Müslüman kardeşim. Bir başka madde, mevki ve güzellik sahibi bir kadının gayrimeşru bir isteğine ben Allah'tan korkarım diyen kimse. Vallahi çok zor bir şey. Çok zor bir şey. Allahü Teala bu tuzağa düşmekten hepimizi korusun kardeşler. Çok zor. Özellikle biz erkeklerde şehvet çok kuvvetlidir. Kadınlardan daha güçlüdür. Bu davete icabet etmemek çok zor. Neden? Muhammed Aleyhisselam burada iki şey sayıyor. Bir, sadece güzellik demiyor. Mevki sahibi, yani mali durumu, mevkisi üstün, bakımlı ve güzel bir kadın. İki taraftan reddetmen çok zor. Çok zor. Bunu reddedersen, sadece Allah'tan korktuğun için bunu reddedersen arşın gölgesi altında gölgeleneceksin. O, o dehşetli günde. Bir başka madde, infak ettiğinde sol tarafının sağ tarafının ne infak, infak etmekte olduğunu bilmeyecek kadar gizli sadaka veren kimse. Sol, şimdi sağ tarafla sadakayı, fitreyi ya da zekatı veriyorsun. Ama sol tarafı bilmiyor. Yani o kadar gizli saklı veriyorsun ki sol kolun bile bundan haberdar olmuyor. Sol kolun bile sağ kolundaki hareketi göremiyor. Bu hassaslığı sağlayabilen müminler. Bunu övüyor Muhammed Aleyhisselam hadiste. Biliyorsunuz Kur'an'da sadaka ya da hayır yapan dört insandan bahseder. Dördü de mübarektir. Gündüz veren, gece veren, açıktan veren, gizliden veren. Allah bu dördünü de övmüştür. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh sırf Bu ayetteki müjdeye nail olmak için malını dörde bölmüş ve dört şekilde dağıtmıştır. Gündüz dörtte birini, gece dörtte birini dağıtmış. Açıktan dörtte birini vermiş, gizli olarak dörtte birini vermiştir. Malının tamamını dağıtmıştır. Bu verişlerin içinde en hayırlısı, en üstünü hangisidir dersen Muhammed Aleyhisselam ne diyor? Sol tarafının görmediği, sağının verdiğini sol tarafının görmediği sadaka hayır. İşte en üstünü budur. Son madde, yedinci kişi, tenha yerde Allah'ı zikredip düşünüp de iki gözü dolup taşan kimse. Hadis Buhari hadisidir. Tenha yerde bir kul tarikata girdiği zaman, tarikat tövbesi yaptığı zaman, yani Allah'a bir mürşidi kamilin huzurunda, bir dostun, salihin huzurunda söz verdiği zaman ona hemen zikir talimi verirler. Zikir taliminin özelliğine karanlık tenha bir yerde Allah'ı zikredecek, tövbe edecek. Sanki kabirdeymiş gibi. Ve orada pişman olacak, gözlerinden yaşlar dökecek. Her gece tarikat zikri almış, nasuh tövbesi yapmış dervişe her gece bu müjdeyi yaşamak fırsatı vardır. Tarikat ehli azimetle hareket ettiği için bu fırsat onun önünde apaçıktır. Allahü Teala hepimize nasip etsin kardeşler. Tenha yerde namaz kıldıktan sonra ya da Allah'ımızı zikrettikten sonra pişmanlıkla bir damla bile olsa gözden yaş dökmeyi. Allahü Teala şu iki göze cehennemi haram kılmıştır buyuruyor Muhammed Aleyhisselam. İki göze. Bir, Allah korkusundan, sırf Allah korkusundan ağlayan göz. İki, Allah rızası için sabaha kadar nöbet tutan göz. O nöbet tutan askerler var ya sınırlarda. Ya da polis karakolunun önündeki polis kardeşim nöbet tutuyor. Vatan için, kardeşleri için, Allah'ın dini için nöbet tutuyor. Bu gözlere ateş haramdır diyor Muhammed Aleyhisselam. Mevla Teala bu nimete kavuşmayı hepimize nasip etsin kardeşler.